Hayır ya,
Bunlar çevrilir mi?
Yine de paylaşmayacağım ama.
Silahları ve paylaşmayın. Sadece
18 Ocak 2026
şunu karşılayabilir misin?
Sakarya Hendek Dırım Dırım Yaylası'ndayız.
Elinle. Delmesin. Yok, dırım dırım da değil. <laughs>
Alt kesimlerindeyiz. Kardan dolayı fazla çıkmadık. AFAD uyarı yapmıştı.
O günleri hatırlamak istemiyorum abi. Daha ne istiyorsun? Yazın bu var ya fıstık gibi. Yoldan geçen diyor bu adamlar ne kadar eli yüksek ya.
Aşağıda arabayı gören acaba bunun şeyi sahibi nerede kaldı mahsus?
Kal orada, kal kal. Dur. Bir verelim. Gelin şu sandalyeleri, masaları verelim. İç bahçemiz.
Ben içeride mi kaldı?
Ateşimizi şimdi nerede yakacaksak onu da ayarlayalım.
Son hali. Şurası iyi hocam bence, tam giriş. Ya da şu taraf. Şuralar.
Hangi ateşi buraları?
Ne düşünüyorsun?
Ya kar işte ya.
Maşa vardı burada uşaklar, maşa.
Burayı iyi.
Hocam maşa içerideydi. Seni çekiyor.
Onu bir...
<laughs>
Yok hocam bu çamların.
Balta falan da getirmedim ben.
Aha.
Dur hemen yakma istersen. Ha, şunları bir oraya dizelim.
Şurada bir tane sivri var.
Şu.
Orada
Tutuşmayacak. Bu ne hocam?
Limon.
Şey mi?
Şuraya. Oh. Oo, iyi kapattı ha.
Güzel yağıyor hocam şu an, evet. Kameraya gitti hatta hocam şu an. Kamerayı falan kapadı.
Yansın ama çıra yanması lazım. Gazete geçici. Boş ver biz şu an <laughs> keyfimize bak.
Evet hocam, sucuk pişiriyorsunuz. Hocam şu an.
Olmaya başladı.
Ha.
Afiyet olsun hocam.
Ateşi biraz da soğuttu işte, buz gibi.
Evet.
Ha?
Şunlar.
Bunlar çevirdin mi sen?
Evet.
Çevirmiş. Hop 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 hop. Lan daha 5 dakika önce yapıyorum yine doluyor.
Hocam şu sağ tarafı siz biraz pişirin.
Ne tarafı?
Yavuz abi.
Köfte ekmek, köfte ekmek.
Dağlara mı çıkayım? Sıcaklar 8 karları öyle bir belli ediyor ki kişiyi de. Hatta kayra yapsana.
Ya şu ağacın orayı
Dikey yapsana. Aynen L200'den devam. Babanlara doğru git. Çadırın önüne gel. Babanın arkasına geç.
Alo. Aleykümselam Hayri abi.
Buraya doğru dön. Selim gel, seni bekliyor.
Hadi yemek yiyoruz o arada biz. Aynen. Böyle bismillah. Sen doğaçlama gel Selim. Bismillahirrahmanirrahim.
Otur sen otur. Otur ben yiyeyim.
Hı? Selim gel içeri gir içeri. Bismillah. Şöyle içeriye doğru gel. Aynen. Vatandaşlara ekmeğe girme oğlum, ekmeğe girme. Güzel gel.
Böyle bak. Bak köpek değil ki ya.
Püskevit. Ötüce verin ötüce.
Gel. Hadi 1, 2, 3.
İkiniz koşu yapın da ben sizi çekeyim.
3 mü?
Hadi 3, hadi 3 ne oldu?
15 tane şey.
Nerede 15 tane çektin lan?
Ama parça kesin ya.
Buruna bak.
Bak.
Kaçıyor. Bak oynuyor işte bak. Ha Murat Hoca'yı çekiyor.
Hadi baba gel.
Getir
Çekiyor mu şu an?
Al kardeşim götür bunu. Fotoğrafa getir. Arkayı indirelim aşağı. Çocuklarını indirsene aşağı.
Geliyor hocam. Ama.
Tamam tamam.
Oo! Cırt ne cırtı? Cırt cırt.
Cırt olacak şurada şimdi.
Ha, yapıştıracağız.
Bütün fermuarlar kapalı değil mi?
Hocam bir de ipi çekince rıp açılanlar var. Onlar nasıl?
Çok geç atıyor. Hadi.
Benim gel.
Hazır mısın? Hazır mı?
Tamam mı?
Ver.
Yavaş yavaş.
Hayır hayır, kenara çekil. Ver ver ver, gaz ver, gaz ver, gaz ver.
Gaz ver, gaz ver, gaz ver.
Ver gaz, ver ver gaz ver. Yardım et.
Gaz ver, gaz ver, gaz ver, gaz ver.
Ver gaz. Ha, aynen bas. Yavaş yavaş az az. Emre oradan çek. İki arabayı dikkat. Dur.
Arkasına bineyim mi hocam onun? Gerçi daha gerek kalmadı.
Çok geç çukur var arkada. Dur. Arabanın ağacı sol sağ yap. Devam et, devam et, devam et. Tamam tamam dur oradan dur.
Kayıyor.
Tam sağ yap. Tam sağ. Yavuz. Sen ona gel gel yap düzlüğe kadar. Müsait bir alan varsa orada devam et.
Tamam, tamam, tamam.
Onu sen bana ver.
Şimdi sen gel. Halatı tut.
Ondan sonra benim senin önüne geçmem lazım. Dur dur gitmesin, gitme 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 gitme. O düşürür. Düşürür, gözükmüyor.
Kanala girer görmez.
Ha aynen. Buradan döndürebilir miyiz?
Dönmez hocam.
Bayır yukarıya, bayır yukarı risk almıyorum. Şurada düzlüğe götürüyorum. Düzlükte geniş bir yer varsa aynen böyle bir yer.
Aynen.
Orada onu durdur. Biz geliyoruz.
Arkaya bineyim mi ben?
Durdur kayda.
Egzoza bağlayın hocam aynen.
Niye öyle yapıyorsunuz hocam?
Toplamıyor. Lazım olur belki.
Sağlı gel, sağlı gel, sağlı gel. Heh, topla şimdi, topla, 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 topla.
Topla.
Aynen öyle, topla, sollu gel, sol. Bekle.
Dur diyor, dur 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 dur.
Yavuz sana dur diyene kadar hiç durma. Bak Yavuz oraya geç. Sen dur diyene kadar durmasın.
Tamam hocam.
Orada bat kal, bir şey olmaz. Git. Durma durma. Git git git. Gaz ver. Git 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 git. Kesme. Git git.
Gel, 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 gel.
Daha hızlı. Ver ver gaz ver. Gaz ver. Gaz ver. Ver.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam. Sen şimdi sol yap, gitmeyecek o.
Şuraya. Yavaş, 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 hop, hop.
Sol sol sol.
Bekle, bekle.
Geri geri geri. Az geri.
Gel.
Duraklama. Az geri olacak. Olmaz. Bir daha geriye.
Dur. Bir daha geri, bir daha. Bir daha tam sağ.
Geriye.
Çık oğlum, çık, çık oradan.
Selim çek. Bak hızını kesmeden git.
Tamam gel. Bekle.
Selim çık oradan.
Tam sol yap.
Gel.
Bekle abi, bekle.
Durmadan gideceksin.
Bekle. Gel oğlum buradan, buradan.
Git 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 git. Tamam. Devam et. Durma durma. Ha. İleride müsait bir yerde dur. Bak orada kal. Orada kal.
Dur, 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 dur.
Nasıl kilitledi hemen gidiyor, hala gidiyor. Tamam dur.
Aa var ya fena çektim he. Çok fena çektim.
Gel çek.
Bu geçsin bizi.
3x de yapabilirsin. Yapabilirsin.
Biraz yapayım hocam.
Yavaş kes. Öne doğru. Şuraya.
İçime girdi.
Bu var. Hadi Allah'a ısmarladık.
Siz görün yağmazlar sizi.